Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir deney videosu karşınızdayız. Bugün kağıt yakacağım. Evet. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Oo. Arkadaşlar şu anda yanıyor. Oo. Oo. Gördüğünüz gibi çok pis bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pis bir şekilde yandı. Bir daha yakacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu an yanıyor. Yanıyor gördüğünüz gibi değerli izleyiciler. Oo. Son, son, son. Evet. Son kez yakıyorum arkadaşlar. Kağıt neredeyse kül oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo, yanıyor arkadaşlar. Evet. Kağıdımız yanıyor değerli izleyiciler. <laughs> Oo, yanıyor arkadaşlar, çok pis. Çok pis yanıyor. Çok pis yanıyor. Oo, oo, oo. Arkadaşlar bir dakika göstereceğim size kağıdı. Kağıt uçtu. <laughs> Kusura bakmayın. Kağıt uçtu. Ama arkadaşlar az kalsın elim yanıyordu. Evet. Bonus olarak size bir sürpriz yapacağım. Mandal yakacağız. Yakmaya çalışacağız. Eritmeye çalışacağım man mandalı. Tabii ki de şaka yaptım. Böyle tehlikeli bir videodan sonra bir dakika hemen geliyorum. Neyse. <laughs> Size bazı şakalar yapayım dedim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Piu, piu. <laughs> Evet, çakmak size bazı şakalar yapmaya karar verdim. <laughs> Şakalar yapayım dedim. Kusura bakmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik. Sakın böyle deneyleri denemeyin. <laughs> Evet, sakın böyle deneyleri denemeyin. Yangın falan çıkarırsınız. Elinizi falan yakarsınız. Yani gözünüzü seveyim, elinizi ayağınızı öpeyim, yapmayın. Sonra da sorumlusu ben değilim yani. Siz yaptınız. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla böyle güzel video gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ben kaçtım.